Hanımlar, beyler, herkese merhaba. Ben Serkan Uludağ. Tekrar karşınızdayım efendim. Bugün 31 Mayıs 2013 günlerden Cuma, haftanın son işlem günü, ayın son işlem günü ve arkadaşlar yeni bir canlı yayınla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu canlı yayınımızda yine arkadaşlar güzel haberlerimiz var size, en azından pariteler konusunda. Şimdi paritelerle ilgili olarak sabah saatlerindeki, daha doğrusu gece saatlerinden başlayan analiz turumuzu arkadaşlar. Öncelikle 30.62 civarlarıydı. Evet, tam 30.62'nin altında aşağı hareket beklentisinden bahsettik ve bu hareketin de geri çekilmelerle 29.65'e kadar gelmesini ihtimalinden sizlere söz etmiştik ve arkadaşlar buralara kadar yaklaştık. Görmüş olduğunuz gibi şu seviyeler. Ve arkadaşlar bu seviyelerden dedik ki 67'ye kadar, 67-66 civarlarına kadar gelmiştik sabah ve dedik ki bu hedefe ulaştığımızı varsayıyoruz. Buradan yukarı tepki gelirse 29.97 şuradaki bölge arkasından da 30.13'e kadar bir tepki bekleyebiliriz demiştik ki önce 29.97'ye ulaştık. Küçük bir geri çekilme arkasından 30.13'lere kadar ulaşıp arkadaşlar yeniden geri çekilmeyle karşılaştık. Şu anda 29.65 kırılmaya çalışılıyor. Hala net olarak kırıldığını söyleyemeyiz. Bakın 5 dakikalık grafikler açık önümde. Yaklaşık saat 17'den beri arkadaşlar. Canlı yayın başından beri de size bunu gösteriyorum ve daha 5 dakikalık bir kapanış bile yapmadık arkadaşlar ki 1, 2, 3 ve bu bar 4. bar. Hala arkadaşlar bu seviyenin altına 5 dakikalık bir kapanış bile yapmadık ki bırakın saatlik kapanıştır, 5 dakikalar bile şu anda bunu onaylamıyor. Ama kırılma potansiyeli daha kuvvetli. Hala nereye kadar gidebilir? 29.50, 29.44 civarlarında ara bir destek var. Arkasından da 29.34'ler arkadaşlar karşımıza gelecek. Buraya kadar da bir geri çekilmeyle karşılaşabiliriz. Lütfen dikkat diyorum. Eğer zaten şu seviyenin de altına inersek geri çekilme devam eder. Nereye kadar? 29'lar ve 28.86'lara kadar arkadaşlar bu geri çekilmenin de devamıyla karşılaşabiliriz bugün için. 29.65'in altında hani aşağı hareket yavaşlar mı diyecek olursanız bugün cuma olduğunu hatırlatayım size ve aynı zamanda şöyle bir şey de söz konusu, günlük kırılma seviyesi de olduğu için arkadaşlar özellikle altında kalma durumunda sanki çok çok da hemen yavaşlar diyemem. O yüzden yukarı hareket bekleyenler için de kötü bir senaryo olur bu. 65 seviyesine lütfen dikkat.
Bu seviyenin üzerinde kalırsak hareket yukarı yönde devam edebilir. Yine 29.97 ve 30.13 dirençlerine kadar ama aksi takdirde geri çekilme devam diyoruz. Peki bakalım aşağı hareketin devamının gelme potansiyelinin olduğunu söyledik. Sterlin dolara geçiyoruz şimdi. Sterlin dolarda ise arkadaşlar saatlik grafiklerden bakalım. Öncelikle 52.40'ın altında aşağı hareket beklentimiz vardı. 51.90 ilk hedefti. Buraya zaten ulaştık. Arkasındansa sabah da belirttiğimiz gibi 51.44 seviyeleri vardı. Bakalım bu seviyeye ulaşabilecek miyiz arkadaşlar? 51.44 şu anda yakın bir seviye ama riski çok fazla almak istemeyenler yavaş yavaş lot miktarlarını küçültebilirler. Çünkü buradaki hareketli ortalama yine çalışıp çalışmayacağını bilemiyoruz ama burada bir hareketli ortalamamız olduğu çok gözle görülür bir gerçek. Hani 44'e hedefliyorsanız 55'e geldik demektense yani en azından bir kar varsa alabilirsiniz ama biz normal koşullarda yine 51-41 seviyelerindeki desteğimizi koruyacağız. Hedef olarak kullanmaya devam edeceğiz. Zaten buranın altında önce bir ara bir seviye 52.24, sonrasında 51.24, sonrasında da 51.12'lere kadar hareket devam edebilir. Daha da altında herhalde bugün için göreceğimizi pek sanmıyorum. Şuradaki son iki gündür şu sert çıkıştan sonra yaşanan şuradaki düzeltme hareketleri zaten 50-63 hedefini birazcık şu anda zora sokuyor. Ama yine de takipte kalalım. Eğer hareket hızlı olursa 51-12'nin altında 50-63'lerde karşımızda, takip edenler varsa da bizden söylemesi. Ve altına bakacak olursak arkadaşlar bugün için önemli olan kırılma seviyemiz vardı. Hemen onu sizlerle paylaşayım. Saatlik grafiklerde bakın net olarak göreceksiniz. Tam buraya gelmiş durumdayız. Saatlik kapanışı saat, yani geçtiğimiz saat 16-17 arasında buranın altına inmesine rağmen kapanışı arkadaşlar 1396 seviyelerinden gerçekleştirdi. Yani bu ne demek? Desteği şu anda hala net olarak kırmadım diyor bize. Buradan başlayan düşüş sabah saatleri belirtmiştik size 1417.96'nın altında saatlik bir kapanış görürsek geri çekilme devam edebilir diye. Saat kaç analiziydi bu? Saat 9.34 analizi arkadaşlar. Saat 9.34'te belirtmişiz. Üzerine çıkmasına rağmen demişiz. Aşağı hareket konusunda ısrarcı, yukarı hareket konusunda ısrarcı olamadı. Saat 10.00 kapanışı 1417.90'ın altında yapılırsa geri çekilme bir miktar daha devam edebilir ki devamını da görmüş olduğunuz gibi gerçekleştirdi. 1395.63, bakalım buradan tepkisini ne yönde verecek göreceğiz. Takip edelim hep beraber. Canlı yayının sonlarına da tekrar bakarız çünkü buranın altında 1388.73'e kadar hareket potansiyeli hala söz konusu bu direncin, pardon bu desteğin kırılması durumunda.
Bunu da arkadaşlar bu şekilde alalım bu tarafa ve Dolar TL'ye bakacağız hemen. Dolar TL için de arkadaşlar bugün zaten tüm hedeflerimize ulaşmıştık hatırlıyorsanız. 1.8915 hedefimize de en son ulaştığımızı belirttik. Şöyle saatlik grafiklere geri dönelim. Evet, sabah saatlerindeki canlı yayında arkadaşlar bunu belirtmiştik. Buranın üzerinde kalamadı ve küçük bir geri çekilme var. 1.8697 seviyesindeki pivot seviyesine kadar geri çekildi. Yine şablonları yükleyen arkadaşlar zaten buradaki desteğin de farkındaydı ve görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamada artık buraya doğru yaklaştı ve buradan tepkisini verdi. Tekrar yukarı yönde 1.8915'e doğru bir hareket tekrar olacak mı göreceğiz. Ama sanmıyorum bugün için. Ama olursa da arkadaşlar önümüzdeki hafta tekrar 1.90'lara doğru bir deneme yapmaya çalışacaktır diye tahmin ediyorum. Tabii ki bu bir tahmindir. Sonuçları beraber göreceğiz sizlerle. Tamamdır. Bunu da paylaşmış olduk. Eğer arkadaşlar 86.97'nin altına inersek 86.14'e kadar bir 80 piplik bir boşluk var. Burası gerçekten boş bir bölge. Bu bölgeyi hızlı bir şekilde yiyebilir ama zaten Türkiye'deki piyasaların artık kapanmaya yaklaştığı için çok fazla önermiyorum. Yeni pozisyon açılmasını artık yeni ayda, yani Haziran ayının başında pazar gecesi ya da pazartesi sabahtan yeni belki pozisyonlar alınabilir. Peki, kısaca arkadaşlar bundan bahsedebiliriz. Özetler şimdilik bu kadar. Devamını da burada bizimle olan arkadaşlarla birlikte yapalım. O yüzden canlı yayın kaydımızı şimdilik kapatıyoruz arkadaşlar. Son bir kez daha eurolara bakalım. 29.65'in hemen üzerindeyiz. Alta doğru geri çekilmeler olmasına rağmen hala net olarak bu seviyenin kırıldığını bize göstermiyor arkadaşlar bu gidişat. Ama inme potansiyeli, kırma potansiyeli daha kuvvetli. Bakın tekrar söylüyorum ki bunu da başarırsa zaten aşağı hareket hızlanacaktır. Az önce de bahsettiğimiz gibi 29.50, 29.44 civarlarında küçük ara destekler var. Tutunmayabilir, çalışmayabilir bunlar ama olduğunu bilin sadece. Hani gelip de şu 44'ten bir yukarı tepki verirse ne oldu demeyin. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ve devam edelim biraz daha. Buraya da inersek zaten 29.34 demiş olduğum gibi ideal bir hedef olacaktır. Hani yine de takipte kalınması gerekiyor. Tamamdır. Haydi bakalım, şimdilik özetler bu kadar. Canlı yayını izlemeyen arkadaşlar da artık kendilerinde pazartesi sabahki canlı yayına bekliyoruz. Görüşürüz.